Bitim noktası arasındaki mesafe bin iki, kök bin iki yüz metre oluyor. Şimdi buraya çıkmış A, B. Yani bu bitim noktaları bin iki yüzmüş. Kök bin iki yüz. Diyor ki devam ediyorum. Daha sonra ikinci şekilde bakın şekil ikide ne oluyor şekil ikide? Bu sefer B kutusunun üzerine çıkıyor. A ile B'nin arasındaki mesafe kök dört yüz otuz iki metreymiş. Bize şunu soruyor. Buna göre diyor dolabın yüksekliği diyor nedir diyor. Tamam. Şimdi sorunun yani bunu görenler direkt geçebilir. Kaçabilir de. Yani bulundu hemen sandalyeden kalkıp koşmaya başlamış olabilir. Arkadaşlar dediğim gibi uzun olması zor olduğu anlamına gelmiyor. Basit düşüneceksiniz. Ben bir giysi dolabının yüksekliğine ne diyorum? Bakın x diyorum. Tamam mı? Bu dolabın yüksekliği x olsun, h olsun, y olsun ne derseniz deyin. Şimdi burada ben şunu düşüneceğim. Ben bir defa şu yüksekliği adam bana bunu niye vermiş? Buradaki şu mesafeye bakın. Burası ne? Bakın burası x eksi a'dır, doğru mu? Ben burası x bu a değil mi? Kutunun yüksekliği. X'ten a'yı çıkartıyorum. Bu. B'yi de eklediğim zaman bu mesafeyi bulurum. Bakın yazıyorum. Şimdi diyeceğim ki x eksi a artı b eşittir kök bin iki yüz. Sakin ol Etra be. Kök bin iki yüz. Şimdi kök bin iki yüz burası. Bakın şu uzunlukla şunu topladım, kök bin iki yüz. Şimdi devam ediyorum. Peki burası ne? Burası x'ti ya. O zaman şuradaki mesafe ne? X eksi b ve burada ne var? A var. O zaman buradan ne olacak? X eksi b artı a eşittir. Oradaki uzaklık neydi? dört yüz otuz iki. Şimdi bize neyi soruyor? Dolabın yüksekliğini sorduğu için. Bak iki denklem kurdum, bitti. Arkadaşlar hatta bunu da şöyle yapalım. bin iki yüz nedir bin iki yüz? Kök bin iki yüzü açalım. Bakın burası şöyle yazayım. Ee, şöyle e, burada yüz var, doğru mu? yüz çarpı dört çarpı üç. Burası ne? Bakın şurası dokuza bölünüyor. Yani aslında burada üç olması demek ki üçlü bir şey yazacağım. üç çarpı yüz kaç oluyor? kırk dört. Doğru mu? Şimdi buradaki ifade bak yazıyorum. Burası ne? Bu on diye çıkar. Bu da iki diye çıkar. yirmi kök üç. Burası ne arkadaşlar? on iki kök üç. Bize x'i bulmaya çalışıyorum. Ben burayı toplasam. Taraf tarafa bak şöyle. A ile A gitti. B ile B gitti. iki tane x eşittir.
Bakın yirmi, on iki daha ne oldu? otuz iki kök üç. Ben neyi bulmaya çalışıyorum? X'i. Her tarafı ikiye bölün. on altı kök üç. Yani giysi dolabının yüksekliği dediğim x on altı kök üç eşit olmuş oldu. Oldu mu? Zor mu arkadaşlar? Bakın soru çok uzun olabilir. Ama şuradaki basit mantığı kurduğunuzda bakın denklem kurdum. Taraf tarafa topladım. Başka bir şey yok. Bakın dediğim gibi denklemi kurduk. Taraf tarafa topladık ve ne yaptık? X'i bulmuş olduk. on altı kök üç olarak bulunur. Dolabın yüksekliği bu kadar. Tamam. Evet gençler, devam edelim arkadaşlar şimdi son tahtamızda. Şimdi arkadaşlar geldik artık son bölümümüze, son yerlerimize, son üç sorusu, son üç soruya. Şimdi bakın soruları gördüğünüz zaman kaçmayın, korkmayın, sakin olun. Sadece derin bir nefes alın, kendinizi bana bırakın, tamam mı? Şimdi nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi uzun olması zor olduğu anlamına gelmez diyorum. Her zaman sürekli de söylüyorum. Yeter ki soruyu anlayarak çözelim. Şimdi kırk üçüncü soruya bakalım. Diyor ki bize aşağıda verilen şekilde ardışık çift sayma sayıları kutuları içerisinde belli bir kurala göre yazılıyor. Her adımda bir işlem tanımlanıyor. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım diye, tamam mı? Biri şurası, şöyle ben yazayım da bir diye. Şimdi işlem ne? iki dört, iki dört, eksi iki. iki kutu olduğu için iki tane çıkartmışım. iki dört altı diyorum. üç kutu çıkarttık. Burada ne oldu? iki dört altı sekiz oldu. dört kutu çıkarttık değil mi? Şimdi bize şunu söylüyor. Yukarıdaki işleme göre ikinci yani iki n'inci adımdaki işlem ile n'inci adımdaki işlemin toplamı kırk bir olduğuna göre n kaçtır? Şimdi önce şunu anlamam lazım. Bakın burası ne? altı. altıdan dört, iki çıktı. Bakın burası ne? Kök dört. Kök dört ne? iki. Peki buraya bakalım. Şu işleme. altı, on, on iki. on ikiden ne çıktı? üç çıktı. dokuz. Kök dokuz ne? üç. Doğru mu? Peki burası ne arkadaşlar? Aynı şekilde bakın. on, yirmi, on altı. on altı ne oldu? dört oldu. Şimdi bunların bir bağlantı kurmam lazım. Birinci adımın sonucu, bakın birinci adımın sonucu iki geliyor. İkinci adımın sonucu üç geliyor. Üçüncü adımın sonu dört geliyor. Doğru mu? O zaman iki n'inci adımın sonucu nedir? iki n artı bir'dir. Doğru mu? Bakın ikinci adım üç, üçüncü adım dört. Bakın hani bir taraftan hem köklü hem ardışık iç içe olan bir ifade iki n artı bir geldi. Peki n'inci adım ne geldi, n'inci adım? Bakın bu da arkadaşlar n artı bir mi gelir? Şimdi bize diyor ki bunların toplamları, toplayalım bunları. iki n artı bir, n artı bir daha ne oldu? üç n artı iki eşittir. Kaçtı? kırk bir. E karşıya gönderdik. Bakın buradan ne geldi? üç n eşittir otuz dokuz. Her tarafı da üçe bölersek n eşittir ne gelir? N eşittir on üç gelir. Tamam mıdır? Var mı sıkıntımız? Yok. Olayı anladık. Süper. Şimdi geldik kırk dördüncü sorumuza. Bakın yine uzun bir soru.
Burada diyor ki soruda aşağıdaki dikdörtgen biçimdeki bir tablet ekranı ve bu ekranda üç resmin kenar uzunlukları aynı birim cinsinden verilmiş. Yani bu bir tablet ekranı arkadaşlar. Boyutlarını vermişim. üçe dört, ikiye bir, bire iki oranında üç tane resim var. Kitapta bunu daha net görürsünüz. Bu üç resmin her biri kenarlarının uzunlukları oranı değiştirilmeden, dikkat, üçünün kısa kenarları eşit olacak biçimde büyütülüyor. Sonra bu şekilde yani bunlar yan yana getiriliyor. Resmin tamamı görünecek ve ekranın alt kenarını tamamen kapatacak biçimde şekildeki gibi yerleştiriliyor. Yani büyütmüşüz, bakın gördünüz mü, kısa kenarları eşit ve ne olmuş? Ekranı kapatmış bu. Tamam. Bize şunu soruyor. Son durumda bu resmin ekranda kapladığı alanın monitörün ekranın alanına oranını soruyor. Uzun karışık bir soru gibi gelir ama birden fazla konu içerir. Dikkat. Şimdi şöyle düşüneceğim. Bir soruyu anlamam lazım. Ben bunların kısa kenarlarını birleştirmem lazım. Bakın aynı olacak şekilde üç, iki ve bir. Kaçta eşitlenir arkadaşlar? Bakın soru nereye gitti? üç, iki, bir kaçta eşitleniyor? Hemen bakıyorum. üç, iki, bir. Ekok yani kaçta eşitlenir? üçe böldüm bir, iki, bir. ikiye böldüm bir, bir. Ve ne oldu? altı. Demek ki bunlar altının katlarında. Bakın ekok altı K, yani altının katlarında işleniyor. O zaman ben bunu ne yapmışım? Kenarlarının oranları değiştirilmeden. Yani ben bunu iki ile, bunu üç ile, bunu da altı ile genişletiyorum. Bakın burası altı K, doğru mu? Şimdi şöyle düşün. Ben bunu altı ile genişletirsem iki çarpı altı. Bakın on iki K. üç çarpı üç şöyle altı. Bakın dokuz K burası oldu. Ve ne oldu? iki çarpı dört sekiz K da burası oldu. Şimdi şöyle düşünün. on iki, yirmi, yirmi dokuz. Bakın yirmi dokuz K dediğim ifadeye bakın. yirmi dokuz K yani bu uzunluk buraya eşit değil mi? Yani yirmi dokuz kök üçe. O zaman arkadaşlar K ne geliyor? Bakın K eşittir kök üç geldi. Oldu mu? Yani ben K'nın ne olduğunu buldum. Şimdi şöyle düşünelim. Ben şunu hesaplamaya çalışıyorum. Diyorum ki bu resmin alanının, resmin alanının monitörün alanına oranını soruyor ya. Resmin alanı ne? Burası değil mi? Yani altı K çarpı aslında şu. Yani burası. Yani yirmi dokuz K alan. Peki monitörün alanı ne? yirmi dokuz kök üç çarpı on sekiz kök üç. Ben K'nın ne olduğunu bulmuştum. Doğru mu? Onu da yazayım. Yani altı kök üç çarpı yirmi dokuz kök üç bölü yirmi dokuz kök üç çarpı on sekiz kök üç. Buradan da ne gelir? Bakın buradan arkadaşlar gelen ifade çat bunlar gitti. Kök üçler gitti. altı bölü on sekiz o da eşittir ne geldi? bir bölü üç geldi. Olayı anladık mı? Zor mu soru? Anlamanız lazım. Yeter ki anlayın arkadaşlar, soru zor değil. Bakın sizin yüzünüzden iki pantolon üç gömlek eskittim ona göre. Borçlusunuz bana. Tamam. En son kapanırken e, pantolon ve gömlekleri alacağım. <laughs> Tamam burada. Tören eşliğinde. Olayı anladık mı? Problem yok değil mi? Tamam. Bakın dediğim gibi. Bakın sorunun içerisinde ne var? EBOB EKOK var arkadaşlar. Gördüğünüz EBOB EKOK. Ondan sonra alan kısmı, yani bir sorunun içerisinde birden fazla ifade görebilirsiniz. Dikkat edin. Tamam. Güzel bir soruydu. Bakın süper bir soruydu. Şimdi geldik. Bu çıkmış bir soru. Bakın çıkmış bir soru bu. Şimdi diyor ki bir A dört kağıdının uzun kenarının kısa kenarına oranının kök iki olduğunu öğrenen Ceren, A dört kağıtlarını kullanarak dikdörtgen şeklinde bir masanın bir kenarını ölçüyor. A dört kağıtlarını uzun kenarları masanın kenarlarıyla çakışacak şekilde, yani kağıtları koyuyor, yani onu anlatmaya çalışıyor soru doğru olsun diye. Tamamen kaplayarak ölçtüğünde altıncı kağıdın bir kısmı aşağıdaki gibi dışarı taşıyor. Yani bakın bir, iki, üç, dört, beş, altıncı kağıdı koymuşuz, bir kısmı dışarı taşmış. Şimdi bize şunu soruyor. Ceren diyor bir miktar A dört kağıdının kısa kenarlarını kullanarak, bak bu uzun kenarlarıydı. Atıyorum sonra ne yapıyor? Kısa kenarlarını kullanıyor böyle, tamam mı? Kısa kenarlarını kullanarak ölçtüğünde ne yapıyormuş? Ee, aşağı sarkmadığını görüyor. Yani tam ölçmüş. Şurada bitmiş. Anlaşıldı mı? Buna göre diyor ikinci ölçümde kaç tane A dört kağıdı kullanmıştır? Şimdi şöyle düşüneceğim. Kısa kenarının uzun kenarına oran neymiş kağıdın? Ben hemen şöyle diyorum arkadaşlar. Bir A dört kağıdı var. Kısa kenarının uzun kenarına oranı kök iki. Yani burası kök ikinin katıysa burası ne K'dır, doğru mu? Şimdi ben size şöyle söylüyorum. Bakın burada